Gözlerine bakacağım, dur.
Anne!
Oo. Parmağını mı yiyor?
Anne üstümüze sürünce karnımızı ısırmıyor. İşe almıyor.
Anneciğim bu oyuncak ama ürkütücü bir oyuncak. Oo, yedi mi şimdi seni?
Anne bunun karnını da yedi.
Öyle mi?
Evet. Aa, öyle yedi.
Şu diğer dinozorları da getir bakayım, onlar çalışıyor mu?
Diğer dinozorlar çalışıyor. Ama bunlar bozulur.
Çınar Ali dili mi var aşkım?
Ama bu anne. Anne. Bağırdı.
Bu da bir dinozor. Ne kadar büyük ve ürkütücü, görüyor musun?
Anne bak.
Alalım mı bize de bunlardan?
Anne bak.
O çalışmıyormuş Çağan. Bu çalışmıyormuş annem. Bak bu çalışmıyormuş.
Anne bu ne?
Bu çalışıyor mu?
Bu çalışıyor.
Dur çeki bakayım şuradan. Koy bakayım bunları Çınar.
Çalışıyor. Hala da ses kısılmış, pili bitmiş.
Pili bitiyor herhalde. Ay Çağan ben geri gidiyorsun. Hadi şöyle uzaktan bassın hadi uzaktan. Uzaktan görelim. Çağan çok yakın getir. Ay Çağan'ın parmağını yiyecek şimdi. Parmağını mı yedi oğlum?
Anne ben şu dinozoru çok severim.
Çağan sen onu çok mu sevdin? Isırdı mı? Isırdı mı?
Anne bunun kanatları
Kanatları da mı hareket ediyor?
ha, kanatlarını aç. Aa, hareket ediyor kanatları. Anne, hala pişiriyor.
Hmm. Gözlerinde de ışıklar çıkartıyor.
Anne.
Sonra bu dinozor var. Bu ses yapıyor mu anneciğim?
Ne?
Dinozor. Biraz geri git Çınar Ali.
Şöyle. Anne. Ses yapıyor. Anne. Bak.
Ne yaptı Çağan?
Anne.
Var mı yaptı?
Şimdi bu dinozor ay benim annem. Ben bunu ayağımda sallayacağım. Niye biliyor musun? Çünkü uykusu gelmiş.
Salla bakayım ayağında. Dinozor ayağında sallayacakmış oğlum. Uykusu mu geldi aşkım? Hadi nini de söyle o zaman.
Bak gözler kapanıyor.
Hı. Hadi söyle bakayım. Dan dini dan dini dastana. Ah benim oğlum.
Sen canlı fotoğraf çek.
Tamam seni de çekeyim, onu da çekeyim.
Anne.
<laughs> Çağan abi ne yapıyor annem? Pış pış mı yapıyor? Dinozoru mu uyutuyor oğlum?
Süt isteyecek dinozor.
Allah Allah.
Ay istiyor. Dur ona süt getireyim de. Bir dakika ona süt getireceğim. Şimdi nerede bu süt? Ha, bu süt.
Ayağında mı sallıyorsun sen dinozoru?
Bu dinozorların sütü.
Tamam hadi içir. Hı, dinozorun sütü.
Dinozor.
İçirsin benim oğlum.
İçsin.
Çağan senin dinozorun niye kızgın aşkım?
Dur dinozorunu uyutmaya götüreyim.
Gel şuraya götür kanepeye. Tam buraya uyudu senin dinozorun. Çınar dinozoru da ayağında sallayan bir tek seni gördük herhalde. Uyutan. Bir de süt veriyorsunuz <laughs> koca hayvana. Çağan o dinozoru da kırmızı dinozorun yanına koy anneciğim bunu da. Bunu da koy hadi. Nereye götürüyorsun sen de?
Bunlar uyuyacak artık.
Siz uyusanız nasıl olur?
Uyuyacak.
Aman uyumayın.
Aman bak şimdi bunu hadi oturduk. Hadi otur. Aa, sütü döktü. Dinozor sütü döktü. Artık dinozor süt içemeyecek.
Yazık oldu dinozora.
Ha artık büyümedi. Çağan döktü.
Çağan seninki pış pış mı yaptı annem? Bak sen.
Anne, anne benim.
Tamam pış pış yaptıysa hadi biz de sessiz olalım. Şşt, kamerayı kapatıyorum. Şşt, sessiz.
Anne.